Benim çay açık olacaktı.
E geliyor herhalde, sabret azıcık.
Mazlum, benim çayı iptal et, soda ver.
Tamam.
He Mazlum. Peçete de getir buraya peçete.
Mazlum, Mazlum.
Limon, limon.
İçine de limon koy.
Teşekkürler.
Soğuk olsun yalnız ha.
Tamam.
Mazlum, duydun mu?
Mazlum, benim çay da açık olsun.
Ha mazlum mazlum mazlum.
Yetti be. Başım döndü başım. Hangi birinize yetişeceğim ben? Kafa bu kafa. Bu da kafa. Vallahi grev yapacağım ha.
Yap da kafanı kırayım senin.
E ama haklı. Nevri döndü adamcağızın ya. Mazlumcum, sen kusurumuza bakma bizim, olur mu?
Selinciğim, ben senin kusuruna bakar mıyım hiç? Herkes ayrı, sen ayrı.
Şımartma şunu ya, şımartma şunu.
Ama ben kıyamam Mazlum'a ya. Bir tane mazlumumuz var.
Pardon, siz ne istemiştiniz?
Açık çay.
Ha, tamam.
Açık çay. Pardon, isminiz?
Ezgi.
Ezgi. Ezgi açık çay.
Mazlum oğlum şu örtüyü bir değiştir.
Tamam.
Mazlum.